Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğan L ama mutasyona uğramış. Her yeri değişmiş. Doğan L görünümü gitmiş mi Hasan? Ne olmuş bu? Şahin'e mi dönüşmüş?
Vallahi kırma bir şey olmuş usta. Doğan ya, evet.
Kırma mı? Melez. Evet. Çok bakımlı bir arabayı göstereceğim size. Öyle bir bakımlı ki radyatör kapağını göstereceğim size. Bakımdan böyle bakım fışkırıyor. Evet. Odaklıyorum size. Hayatında antifriz belki görmemiş arkadaşlar. Artık pas kusuyor. Ben yokum diyor bu işte. Hasan'ım şu kapağı yavaş yavaş bir açıver be. İçinden belki altın buluruz. Bu pasın altında belki de çok değerli şeyler yatıyordur değil mi Hasan?
Evet usta. Su yok.
Anam anam anam. Radyatörün bütün delikleri tıkalı arkadaşlar. Yeminle tıkalı, zaten siz de göreceksiniz. Tamamen tıkalı ama. Vay be. Arkadaşlar delikler tamamen tıkalı. Bu araba hararet yapmasın da ne yapsın ya? Yazık değil mi ya? Hele bir su koy bakayım la. Koyduğun suyu neye dönecek? Koy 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 koy. Le le le. Evet, şu anda temiz su ama arabayı çalıştırdığın zaman direkt pas olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pas kusmuş. Evet. Doğan L ama mutasyona uğramış bir Doğan L. Fren hidroliği kaçırıyor, fren boşalıyor şikayetiyle geldi. Hararetten hiç bahsetmedi. Belki de gözü hararette değil arkadaşın. Evet, arabanın içine gidiyoruz arkadaşlar. Arka tekerlere giden fren boruları maalesef ki arabanın içinden gidiyor. Ama arabanın altı komple çürük olduğu için arkadaşlar su gire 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 fren borularını çürütmüş. Doğru mu Hasan?
Evet usta.
Aç bakalım ya. Söktün mü?
Evet.
Evet, aç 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 aç. Hafiften bir balı sürmüşler. Evet. Anam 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 çürüye bak. Uf uf uf. Dur şöyle bir şey yapalım. Hasan'ım.
Temizliğini yapalım.
Şu aradan. Evet. Frene bir bas bakayım Hasan öbür taraftan lo. Neyse dur bakayım ben basabilecek miyim? Evet arkadaşlar. Frenin patlağını bulduk. Bir dakika. Açamıyor muyuz kapıyı?
Yok kilitli usta.
Tek elimle hem frene bas hem kamerayı tut zor oluyordu. Hasan sağ kapıdan bindi. Frene basacak. Bırak bir dakika Hasan'ım. Arkadaşlar kaçağı bulduk. Şimdi şuradan bu tarafa doğru hidrolik fışkıracak. Frene bas Hasan. Bırak. Dur. Bas. Yavaş yavaş bas.
Evet, gördüğünüz gibi fren borusu çürümüş arkadaşlar. Ana merkezden şu aralardan boru geliyor. Buradan gidiyor. Ve buradan arka tekerlere gidiyor arkadaşlar. Tabii ki şu çürükleri bir göstereyim önce. L L L L L L şey lolosu da var bunun Hasan. Evet, L L'nin lolosu da var.
Usta bu arabayı kimse geri döndüremez artık.
Efendim Hasan?
Bu arabayı kimse geri döndüremez artık.
Niye?
Usta her yeri çürümüş bak.
Ha, Doğan L'den çıkmış.
Yani
Şahin mi olmuş artık, kartal mı olmuş, yoksa guguk kuşu mu olmuş, biz de bilmiyoruz. Fren borusunu bulduk arkadaşlar. Bir daha. Evet. Geri geri geliyorum, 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 geliyorum. Arabanın içinde. Şöyle bir kapatmadan arkadaşlar, bu arabalar niye çürüyor ben de onu anlamadım. Ya arabanın direğini göstereceğim arkadaşlar size. Dışarıdan bu araba lokum gibi duruyor biliyor musunuz? Kaymak gibi duruyor. Afyon kaymağı gibi. Ama şöyle bir göstereyim size arabanın görünümü. Gerçekten araba lokum gibi duruyor. Ama ve lakin arka kapıyı açıyoruz. Arka kapımızı açtık. Koltuğumuzu kaldırdık. Hortum buradan geliyor. Şu şekilde arabanın altına gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Çürüye silikon çekmişler. Silikon. Dışarıdan arabayı gören var ya, içi gider ya. Evet, cam fitillerinin takıldığı, hani şuralar var ya arkadaşlar. Şuralar. Geliyorum. Burada yok artık. Zamanında ne güzel koruyormuş. Arabanın içine rüzgar gitmiyormuş falan gibisinden. Arabanın bagajını da merak ediyorum. Ha, bir bakayım ya. Arabanın bagajı pırıl pırıl ya. Allah Allah. Yani hayal kırıklığına uğrattı beni. Arabanın bagajı pırıl pırıl. Evet. Hayal kırıklığına uğradım.
Evet. Dogan'la fren patlamış arkadaşlar.